Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mehmet Umar Abubakar. Ben Çadlıyım. KARABÜK Üniversitesi'nde öğrenciyim. TÖMER'de B2 sınıfındayım. Lise günlerimizin ortasında küçük bir anlaşmazlık yüzünden arkadaşımla aramız açılmıştı. Hem ben hem de o bu durumdan rahatsızdık. Ama gururlu gençler olarak kimse ilk adımı atmıyordu. Birkaç zaman boyunca sessizlik sürdü ama içimde bu sorunun çözülmesi gerektiğini hissediyordum. Aynı zamanda ülkemizi terk etmek zorunda kaldım. Yurt dışına okumaya geldim. Sonunda arkadaşımı aramaya karar verdim. Onu aradım ve beklerken kalbim hızlıca atmaya başladı. O telefonunu açar açmaz yüreğim gerildi ve özür dilemeye başladım. Sözlerim heyecanla dilimden dökülüyordu. Çünkü gerçekten arkadaşımın benim için ne kadar önemli olduğunu anlamıştım. Arkadaşım sakin ve anlayışlı bir sesle karşılık verdi. Bana öfkesinin geçtiğini ve beni özlediğini söyledi. Birlikte yaşadığımız güzel anıları hatırladık ve bu anlaşmazlığın onların mahvetmesine izin vermek istemediğimizi anladık. Bana tartışmaların insanlar arasındaki ilişkilere zarar verdiğini anlayış ve hoşgörüyle sorunların çözülebileceğini anlattı. Onun bu samimi yaklaşım ve değerli öğütleri beni gerçekten duygulandırdı. Şimdi onunla barıştığım için kendimi çok huzurlu ve iyi hissediyorum. İşte bu arkadaşlar. Ve size bir öneri. İnsanlar arasındaki anlaşmazlıkları çözmek her zaman olumlu bir adımdır. Özür dilemek ve affetmek İlişkileri güçlendirebilir ve dostluğu sürdürmenize yardımcı olabilir. Teşekkür ederim. Selam.
Merhaba, benim adım Nüheyla. Ben Faslıyım. KARABÜK Üniversitesi TÖMER'de okuyorum. B2 sınıfındayım. Bugün eski bir arkadaşım aramaya karar verdim. Bu arkadaşımla 2 yıl önce küsmüştük çünkü beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmıştı. Ama ben artık bu küslüğün çok uzadığına karar verdim. Özür dilemek için onu aradım. Telefon çaldığında çok heyecanlandım. Kalbim küt küt diye atıyordu. Heyecanla sesini duymayı bekliyordum. O telefon açtığında ikimiz ağlamaya başladık. Birbirimizi çok özlediğimizi fark ettik. İkimiz bir anda özür dilemeye başladık. Ve fark ettik ki bu hayat küslükler ve yanlış anlaşılmalar için çok kısa. Sevgiyle ve huzurla yaşamaya çalışmalıyız. İnsanların birbirini alttan alması gerektiğini öğrendik. Çünkü bizim hem fikirlerimiz hem de yaşam koşullarımız farklı. Ve anladık ki insanlar konuşa konuşa anlaşıyorlar. Onunla buluşmak istedim ama maalesef ben yurt dışında olduğum için bu mümkün değildi. Ama bana söz verdi, Türkiye'ye gelecek. Bunu duyunca çok mutlu oldum. Hem barıştık hem tatil planı yaptık. Çok güzel bir konuşmaydı. Umarım siz de arkadaşlarınızla barışırsınız ve bu gergin duygulardan uzaklaşırsınız. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.
Herkese merhaba, benim adım Jean Prosper Isso. Ben Fildişiliyim, KARABÜK Üniversitesi TÖMER'de okuyorum. C1 sınıfındayım. Hocamızın verdiği ödev üzerinde görüşmediğim çocukluk arkadaşımı aradım ve onunla konuştum.
O biz lisedeyken başka bir şehre taşınmıştı ve biz o taşıdıktan sonra uzunca bir süre görüşememiştik. Onunla aynı okula gittik, birlikte oynadık ve her şeyi birlikte yaptık. Onu aradığımda şimdi mimarlık bölümünde öğrenci olduğunu öğrendim ve onun adına çok sevindim. Açıkçası onunla bu zamana kadar haberleşmediğim için hem üzüldüm hem de pişman oldum. Çünkü onu aradığımda bana ağır bir hastalık sürecinden geçtiğini ve etrafında kimsenin olmadığını söyledi. Bir arkadaş olarak ona destek olmalıydım. Ama onu daha önce aramadığım için bu durumunu bilmiyordum. Arkadaşımın bu zor günlerde desteğe ihtiyacı vardı ama benden destek alamadı. Arkadaşımla görüşmemiz bittikten sonra çevremizdeki insanlardan haber almanın çok önemli olduğunu anladım. Arkadaşımla ara sıra da olsa görüşmüş olsaydım şimdi onun yanında olabilirdim ve bu süreçte moralini yükseltmek için elimden geleni yapardım. Bizler birbirimiz için ikinci bir aileyiz. Bazı insanların depresyon gibi psikolojik hastalıkları vardır ve onlardan haber alırsak onlara yardımcı olabiliriz. Bilge bir adam bir keresinde şöyle demişti: "Arkadaş, mesafeleri yıllara, yeni bir hayata rağmen hayatınızda kalan kişiydi. Biz böyle kişilerden olalım ve böyle kişilerle dostluk kuralım." Ben artık arkadaşlarımı bazen arayarak, bazen ziyaret ederek iyi bağlar kurmam gerektiğini öğrendim. Teşekkürler.